Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte çok sevgili, çok kıymetli kova burçları ve kova etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir yakın gelecek okuması yapmak istiyorum. Sevgili kovalar, yükselen ay burcu kova olanların haricinde tabii ki çevrenizde bir kova burcu varsa ya da kova etkili biri varsa onlar için de aklınızdaki kişi olur, sevdiğiniz bir insan olur. Tabii ki dinleyebilirsiniz. Kovaların yeri bende ayrıdır. Hemen şöyle başlamak istiyorum. Vakit kaybetmeden bakalım bir haftalık 7 günlük vadelerde sizi neler bekliyor. Kartların enerjisi de çok yüksek. Zaten görüyorsunuz. İnşallah tüm kovalar için hayra vesile olsun diyelim. Tarihlerle kapsamlıca, detaylıca inceleyelim. Tabii ki beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese de niyet ediyorum. Değnek Kralı kartı, para üçlüsü kartı, İmparatoriçe kartı ve Yıkılan Kule kartı. Şimdi ilk olarak aslında bu aralar kova etkili arkadaşlar geçmişte veya güncelde biri için yaptığınız iyilik, yani kendi benliğinizi yok sayarak kendi karınızı, çıkarınızı düşünmeden yaptığınız bir güzellikten dolayı pişman olabilirsiniz. Ya işte bu kişiye keşke iyilik yapmasaydım ya da keşke onun için şunu yapmasaydım. Yani başkası üzerinden yapmış olduğunuz bir şey nedeniyle pişman olabilirsiniz. Fakat sevgili kovalar ve kova etkili arkadaşlar şunu önermek istiyorum. Yakın gelecek enerjilerinde her ne kadar böyle kaygılarınız, işte pişmanlıklarınız olmuş veya olacak gibi gözükse dahi bunun size geri dönüşü çok güzel bir şekilde olacak. İmparatoriçe kartı ve Yıkılan Kule kartı ile birlikte düzenli bir şekilde değil, yani planlı bir şekilde değil, ani yaşanan bir olay, ani yaşanan hani bir şeylere karşı belki de bir korunmanız gibi farklı farklı şekillerde yaptığınız bu iyilikten pişman olsanız da iyiliğin karşılığını alacaksınız. O yüzden geçmiş güncel olur. İyilik yapmaktan vazgeçmeyin. Herhangi bir şekilde de yaptığınız iyiliklerden pişman olmayın demek istiyorum. Şimdi bu aralar kova etkili arkadaşlar. Burada bir koç aslan yay etkisi görüyorum. Şimdi kova kolektiftir. Başkalarına da düşünür. Daha kitlesel hareketliliktir. Bilenleriniz vardır astrolojiden ama bu aralar kova etkili arkadaşlar mutlu olmak istiyorsanız şunu öğrenebilirsiniz. Ya bencil olmalıyım. Mutlu olmak istiyorsam İşte merkeze kendimi koymalıyım. Yani başka insanları merkeze koymak veya herhangi bir şekilde kendimden daha önde tutmak herhangi bir kar sağlamayacaktır. Bu yüzden bu aralar kova etkili arkadaşlarda birazcık ben merkezcilik, bencillik enerjisi artabilir. Bu da tabii ki kötü anlamda söylemiyorum. Herkesin yaşadığını kendisi bilir ama bir şekilde yaşadıklarınızdan kaynaklı da olabilir. Çevrenizden şunu duyabilirsiniz. Ya çok bencilsin, çok böyle kendi merkeze koyuyorsun. Fakat bu sizi yolunuzdan şaşırtmasın. Çünkü gerçekten birkaç burca da söyledim. Bu aralar bencil olanın garip bir şekilde kazanma ihtimalinin yüksek olduğu, daha böyle fedakar olanların daha az pastadan pay alacakları bir süreçte olduğumuzu düşünüyorum. Sizde de bu etki çok baskın. Şu var. Burada özellikle hiç beklemediğiniz birinden çok güzel bir iltifat alabilirsiniz. Veya hiç beklemediğiniz yakın çevrenizde bir insandan çok güzel bir dua alabilirsiniz gibi gönlünüzü okşayacak, sizlere kendinizi daha iyi hissettirecek bir takım söylem ve söylemler enerjisi sevgili kovaların ve kova etkili arkadaşların kapısını çalabilir. Bu süreçle ilgili tabii ki kovalara şunu da söylemek istiyorum. Yakın gelecek enerjilerinde frekansınız çok yükselecek olarak gözüküyor. Ama burada şuna dikkat etmek lazım. Bu aralar bu kadar övülmeniz, bu kadar arkanızdan olsun, yüzünüze karşı olsun, insanlardan güzel şeyler duymanız sizleri şımartabilir. Bu noktada da kovaları şu konuda sınırlandırmak istiyorum. Çok düşünmeden hareket etmeyin, olur mu? Yani alacağınız övgüler, alacağınız iltifatlar ya da mesela tabii ki örneklerle gidelim. Hani profesyonel bakıyoruz. Birazdan tarihlerde paylaşacağım ama çok böyle mesela aynı anda flört etkisi almaya başlarsınız. Ya da hiç beklemediğiniz şekilde farklı farklı iş teklifleri alırsınız gibi. Yüreğinizi okşayacak güzellikler yaşayabilirsiniz ama dediğim gibi lütfen bunların sizi şımartmasına, düşüncesiz kararlar almanıza, zaten kovada bu çok yoktur, İzin vermeyin demek istiyorum. Şimdi bunun haricinde kova etkili arkadaşlar ve kova burçları için şu var. Bu aralar parasal kanallarınız çok açılıyor. Bu çok uzun bir süre değil ama birkaç haftalığına borçları ödemek, sıkışıklıkları gidermek ya da bunun haricinde işte bir şeyler satın almak istiyorsanız mesela onları almak adına ya da kendinizce bir sermaye oluşturabilmek adına parasal kanallarınız, parayla ilgili alanlarınız çok şanslı olacak gibi gözüküyor. Bu yüzden kova burçları, kova etkili arkadaşlar yakın gelecek vadeleri adına baktığımızda belki de daha önce hissetmediğiniz kadar mutlu hissedeceğiniz bir süreci başlatma ihtimaliniz olabilir. Fakat dediğim gibi bu dönem para akarken doldurma zamanı, para akarken biriktirme zamanı. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi bunun dışında kova etkililerde birazcık şu var. Üçüncül kişiler nedeniyle, yani siz mesela para akıyor dedik, iltifatlar alıyorsunuz, çok güzel dualar alıyorsunuz, fırsatlarınız var dedik.
Ama burada tabii ki enerji alanınız da genişleyecek. Ve dolayısıyla üçüncü kişiler dediğimiz farklı farklı insanlar veya kendi hayatındaki dinamikler nedeniyle kalbinizi kıran, geçmişte bencilce davranan bir kişinin de size kendini affettirdiğine, artık daha ılımlı yaklaştığına, belki af dilediğine, özür dilediğine de sevgili kova ve kova etkili arkadaşlar tanıklık etme ihtimaliniz, şansınız çok çok yüksek olacak demek istiyorum. Tabii ki bu bağlamda düşünürsek yakın gelecek vadelerinde, yakın gelecek enerjilerinde kova etkili arkadaşlar için şanslı bir dönem, şanslı bir döngü kapınızı çalabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Burada baktığımızda o yüzden aslında enerji alanınızda pek çok yenidir, eskidir insanlar da çekebilirsiniz. Tabii ki bunun da altını çizelim. Hemen şöyle farklı bir kombinasyonla devam edelim. Ama tabii ki şunu da söyleyeyim, bu bir kolektif açılım. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz diyelim. Şimdi burada sevgili kovalar, tarotun en olumlu kartı, güneş kartı ve yanında da güç kartı, parası gibi kartlar. Şimdi bu aralar kovalar genel olarak zaten hani yukarıda söyledim, parasal bir güç artışınız oluyor ama artık insanların hayatında daha önemli bir figür haline geliyorsunuz. Söyledikleriniz ve yaptıklarınızla ya da söyleyecek olduklarınız, yapacak olduklarınızla insanlar artık sizin fikirlerinize hiç olmadığı kadar değer verecekler. İnsanların ortamında artık aranan bir kişi haline geleceksiniz. Bu yüzden bir iş ortaklığı kurmak isteyen de, hayatına birini almak isteyen de, farklı farklı şeyler yapmak isteyen de pek çok insanın sizden akıl aldığına tanıklık edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu aralar kovalarda bir de şöyle bir etki var. Tabii ki bu parasal kaynaklardan da dolayı olabilir. Hani dedik ya, gerçekten para musluklarınız açılacak, hani akarken doldurun. Bu süreçte hayatınızla ilgili bu parasal güce dayanarak köklü değişimler yapmak isteyebilirsiniz. Hayalleriniz, hedefleriniz varsa bunları da yine gerçekleştirme isteğiniz, arzunuz sevgili kovalar ön plana çıkabilir demek istiyorum. Burada baktığımızda kova burçları ve kova etkili arkadaşlar için bir diğer mesajım da değnek dokuzlusu ile birlikte bu dönem zayıf olduğunuz alanları bulup tespit edip onları onarabilirsiniz. Bu nedir? Mesela kimileriniz çok duygusaldır, kimileriniz çok fedakardır, kimileriniz çok sert mizaçlıdır gibi. Ya da gerçekten Allah korusun tabii ki ama öyle bir etki görmüyorum. Fakat kolektifte söyleyebiliriz. Sizin olur, çevrenizin olur, sağlık problemlerini giderme, psikolojik veya fiziksel, fizyolojik sağlık konusunda her ikisinde de artık bir iyileşme, arınma, rahatlama etkileri de sevgili kovaların, kova etkili arkadaşların kapısını çalabilir. Bu yüzden baktığınızda yakın gelecek vadeleri ve yakın gelecek enerjilerinde gerçekten şansınız açılıyor ve her şeyi ama her şeyi toparlama, onarma, telafi etme imkanı da tabii ki önünüze geliyor. Hemen şöyle son kombinasyona bakmak istiyorum. Bakalım artık birazcık tarihlerde paylaşalım. Son kombinasyon ne diyecek? Şimdi kovalar bu aralar lütfen size önerim, tavsiyem çok sert mizaçlı olmayın. Yani affedici olun, bağışlayıcı olun, merhametli olun. Daha böyle hani mantık yerine belki de bazı konulara duygusal yaklaşmanız gerekebilir. Duygusal yaklaşın diyelim. Çünkü gerçekten hayırlı bir sürece gidiyorsunuz ve bu hayırlı süreçte de hiçbir şekilde enerjinizi düşürmeyin. Modunuzu, motivasyonunuzu ve genel hayat enerjinizi her zaman için yüksek tutmanın çok faydalı olabileceğinin de tabii ki farkında olun demek istiyorum. Burada kovaları şu konuda da desteklemek istiyorum. Özellikle yakın çevrenizde bulunan bu ailenizden biri olabilir ya da hani aileniz kadar yakın bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz da tabii ki olabilir ama sanki bu tarz bir kişinin hayatıyla ilgili bir şeylere sizler müdahale edebilirsiniz. Ya da sizin hayatınızdaki bir takım alanlara, bir takım elementlere aileden, çevreden bir müdahil olma enerjisi gelebilir. Bu tarz etkilere karşı da dikkat edelim. Bunun haricinde kovalar mental olarak veya fiziksel olarak çok yorgun bir süreç, yorgun bir dönem ya da döngüyü geride bırakıyorsunuz. Bol bol da dinlenme, kendini dinleme, kendini iyileştirme şansınız olacak. Onu da söyleyelim. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarihler paylaşmaktan yanayım. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat sevgili kovalar, burada çok uzak bir tarih değil. Tam da sizlerin döngüsünün başladığı dönemler. 1 Şubat tarihi dolaylarına kadar tüm bu süreç ve sonuçlarını görme, yakalama, tespit etme şansınız ortaya çıkabilir. Son olarak aslında konuşma kartları alacağım ama öncesinde bu kartlardan da desteklemek istiyorum. Bakalım bu kartlar neler söyleyecek sevgili kovalar. Baskın kartı, uygunsuz ve zamansız yakalanmak, bir durumun beklenmedik bir şekilde açığa çıkması, bir olayın perdesinin kalkması. Farklı farklı şeyler yaşayabilirsiniz ama pek çok olayın iç yüzünü göreceğiniz, hayatınızda artık daha derinlere, derinleşmelere ulaşma şansınızın gündeme geleceği bir döngü sevgili kovalar için kapıda diyelim. Bunun haricinde çevrede özellikle böyle sır saklayan, negatiflikleri olan pek çok insanı da bu süreçte tespit edip hayatınızdan belki de kalıcı şekilde, kesin ve keskin bir şekilde atma şansınız da gündeme gelebilir. Tabii ki bunun da farkında olun. Hemen bir kart daha alalım.
Bakın ne kadar güzel bağışlamak kartı. Affetmek, hoş görmek, bağışlamak, yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek, başkasını ya da kendini affetmek şeklinde bir mesaj alıyoruz. Tabii ki şunu söyleyelim, bu süreçte dediğim gibi enerji alanınızın yükselmesi, af dilemeleri, insanların size yaranmaları, bu tarz etkileri kapınıza getirecek ama kendinize karşı da, insanlara karşı da tabii ki son karar sizin ama bağışlayıcı olmakta bir sıkıntı yok diyen bir kart. Son kart sessizlik. Sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme. Yukarıda dediğim gibi kendinizi dinleyecek veya dinlenecek bol bol vaktiniz olacak. Hemen şöyle son kart, son kombinasyon, konuşma kartı kombinasyonu oluşturmak istiyorum. Valla kartların enerjisi bugün çok çok yoğun. Yeni yıl enerjisi diyelim. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajları ileten kartlardır. Tabii ki evrenden size, sizden evrende mesajlar iletirler. Ben şöyle 3 tane seçmek istiyorum. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Şimdi tabii ki üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tane de seçebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda yazalım. Birinciyi seçiyorum, ikinciyi seçiyorum ya da hepsine niyet ediyorum gibi bu enerjileri artırmanızı, totemlemenizi sağlayacak. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmında hype tuşuna basarsanız yine mühür enerjisini çalıştırırsınız. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakacağım. Sonrasında kartların mesajlarını birlikte okuyacağız. Şimdiden tabii ki tüm kovalara da şifa olsun. En güzel enerjiler de diyelim. Odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak bakın ne kadar güzel. Yani diyorum ya, dinlenmeye, kafa dinlemeye, böyle bir inzivaya ihtiyacınız var. Kovaların da doğasında olan bir şey. Çoğu zaman telefonumu sessiz alıp kafa dinliyorum. Sıkıntıya gelemeyen bir yapım var. Beni tanı. Bunun haricinde de bazı şeyleri zamana bırakın diyen bir kart olduğunu da söyleyelim. İkinci kartı seçen sevgili kovalar ve kova etkililer, şu an tek düşündüğüm şey kariyerim, maddi olarak yükselmek ve güçlenmek istiyorum. Size öneri, tavsiye budur. Manevi alanlara çok yönelmeyin. Bu süreçte biraz daha maddesel alanlara yönelin. Zaten onların yansımalarını İnşallah manevi alanlarınızda da bulma şansınız, ihtimaliniz çok yüksek. Son kart, arkadaş olarak iyi biriyim, ilişki aşk konularında aynı performansı gösteremiyorum. Tabii ki düz bu şekilde de alabilirsiniz. Ya da hayatınızda bir alan iyidir, bir alan kötüdür. Onları yine gösteren bir kart oluyor ama her iki alanda düzene girecek de diyen bir kart. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarihte detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, şifa olsun kovalar. İyi yıllar diliyorum hepinize. Sevdiklerinizle mutlu mutlu seneler.